Trafik değişti. Dün konuşuyorduk ya seninle. Bazı ilahiyat profesörleri böyle yeni yeni ver, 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 ver.
Murat gel. Gel gel.
Şey, ayıp değil. Şeydi. Yeni şeyler. Sinirden çayı döktüm yahu. Ne mesajlar geldi. Yeni keşifler, şeyler ortaya yapıyorlar.
Yalnız onun sonu kötüye gidiyor keşiflere.
Herkes delirdi bu memlekette.
Evet.
Yani tuhaf tuhaf şeyler. Televizyonlarda seyrediyorum. Şu yoktu, bu yoktu. Şunu şöyle yapmayın, bunu böyle yapmayın, bunun aslı budur. Yani 1500 senedir hiçbir İslam alimi hiçbir şeyi anlamadı, bilmedi. Her şey yanlış uygulama, yani ibadet yanlış yapıldı Türkiye'de. İlk üç tane efendi ekran gülü. Teoloji, ilahiyat profesörü çıktı bu işleri bildiler. Yahu Allah Allah. Hadi neyse daha fazla söylemeyeyim.
Tabii gelenekten kopunca böyle oluyor.
Öyle.
Yani geleneğe muhafaza etmek gerekiyor. Bunu muhafaza edemeyince böyle sapmalar oluyor.
Yok, hayır, işin ilginci şu. Bu diyorlar, bu uygulamayı Hazreti Ömer dine sokmuştur diyorlar. Hazreti Ömer'den önce yoktu. Yani Hazreti Ömer bilmiyor.
Evet.
Efendiler biliyor Murat'ın dediği gibi. Yani bu o kadar enteresan bir şey ki yani.
Aynen öyle.
Hazreti Ömer zamanında da Hazreti Ömer tek değil. Bütün sahabe çoğu hayatta.
Tabii.
Yani onlar bilmiyor. Bunlar 1500 sene sonra çözüyorlar işi.
Yani mesela en çok tartışılan teravih namazıyla ilgili şimdi Hazreti Peygamber'in bizzat kendisi yapmış, uygulamış. Yani hem toplu olarak da kıldırmış, yani cemaatle de kıldırmış, yalnız başına da kıldırmış. Hazreti Ömer zamanından itibaren sürekli 20 rekat olarak kılınmaya başlanmış. Hazreti Peygamber'in bırakmasının sebebi aslında bir anlamda farz olur endişesi. Yani herkes o endişeyi taşır diye. Bunun akabinde Hazreti Ömer'in uygulamasına o dönemde yetişmiş olan sahabiler de herhangi bir itiraz etmediği için hem Peygamberimizin sünneti hem de sahabinin icması var mesela onun üzerinde. Yani sahabi bir fikri oluşturmuş.
Ama bizimkiler kadar bilmezler. Murat'ın dediği gibi.
Olabilir.
Efendim bütün mesele nereden çıkıyor biliyor musun? Şimdi ismini vermeyeyim. Bir bilim adamının bir sözü vardı. Söyleyeyim mi? Hani hatırladın mı? Söylemeyeyim, söyleyeyim. Yani illa bir şey ortaya koymak istiyorlar. Yani şu yoktur, bu yoktur, şunu şöyle yapmayın. Bunlar son 15 sene içinde falan çıktı. Yani enteresan, Türkiye'de tabii tamamını tenzih eder. Bir şey zaman hepsini kastetmiyorum ama medyatik olan bazı ilahiyatçı hocalar, hatta din sosyologları, tasavvuf tarihçileri, bir kısmı Vehhabileşti Türkiye'de, bir kısmı animist oldu bunlar. Nihilist oldu. Şöhret olmak istiyorlar hanımefendi, reform falan. Şöhret olmak istiyorlar. Yani utanmasalar başka şeyler de söyleyecekler de artık bir yerde duruyorlar. Belki de korkuyorlar. Yani bu tuhaf bir hale geldi.
Aa, seyircilerimiz teşekkür ediyorlar demin.
Yapmadınız bunu.
Efendim bir seyircimiz soruyorlar. İsim vermeyeyim, bir ulemadan bir zat geçenlerde namaz ibadet değil ritüeldir demiş. Ne dersiniz diyorlar, halt etmiş diyorum efendim. Ne diyeceksiniz yani?
Halt etmiş az.
Neyse.
Hatırlıyorum ben.
Yani öyle tuhaf şeyler oluyor ki ne derece doğru bilmiyorum.
Yok yok, o çıktı basında. Ben de okudum.
O değil, başka bir şey var. Benim duyduğum bir zat bir yayın evi sahibiymiş aynı zamanda, siyasi kimliği de varmış. Peygamber izne çıktı, artık Kur'an'la idare edeceğiz falan gibi bir laf da edilmiş. Yani zıvanadan çıktı kardeşim, inanırsın veya inanmazsın. Niye ille bir şey yapmak istiyorsun? Ne bu şey merakı? Bir şöhret merakı. Ama yani kazip şöhret vardır, hakiki şöhret vardır, o da ayrı.
Kıraat farklı.
Kıraat ilmi denir buna. Bu şekilde okumayı, bu üslupla okumayı öğrenenlere de kurra hafız denir.
Yani Kur'an hafızlığının bir ileri aşaması.
Evet.
Ama tabii epey bir eğitimden geçmek gerekiyor. Aşere takrib deniyor mesela. Aşere takrib falan okunuyor.
Sevgili seyirciler, biraz önce o değerli görüşleriyle halkın bilgisini karartan hocalardan söz ettiğim sırada ben tek bir hocayı kastetmedim. Ben şunu mu dedin, bunu mu dedin, bu hocayı mı kastettin diye sormuyorum.
Bir tane değil ki.
Çok, o kadar çok ki.
Yani bir tane olsa problem değil.
Bir o kadar çok ki yani söylediğim şu basitçe. 1500 senedir bu işi herkes yanlış biliyormuş. Doğrusunu bu hazretler biliyorlar. Yeni bir şey ortaya atıyorlar, kafa karıştırıyorlar. Söylemek istediğim oydu efendim.